Mücadele etmek istiyordu.
Belki annesi gibi beyaz değil.
Sonunda her ikisini de yaptı.
Ne yaptı da bu?
Elin kendisine dokunmasına izin verdi. Hemen ardından karşı koyup dişlerini ete sapladı. Aynı anda başına yediği darbeyle kendini yerde buldu.
Isırdı insanı.
Direnme gücü büsbütün kaybolmuştu şimdi.
Eyvah, kaçacağım.
Toyluğu ve itaat duygusu ağır bastı. Arka ayakları üstüne çökerek ağlamaya başladı.
Kim?
Fakat adam öfkelenmişti bir kere.
Kurt. Isırdı ya adamı.
Bir kez daha vurdu. Bunun üzerine yavru daha yüksek sesle ağlamaya başladı. Kızılderililer kahkahayla güldüler. Eli ısırılan adam bile gülmekten kendini alamadı. Yavru öfke ve acıyla ağlarken onlar çevresine toplanmış hayvanla alay ediyorlardı. Tam bu sırada kulağına gelen bir sesle irkildi yavru kurt.
Evet. Annesi mi çağırıyor?
Kızılderililer de bu sesin ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Oysa küçük yavru bu sesin ne olduğunu duyar duymaz anladığı için
Adam da durdu fotoğraf çekmeye.
Çok güzel hayvan.
son bir kez daha uzun bir ağlama çığlığı attıktan sonra sustu.
Annesi. Annesi geliyor.
Korku nedir bilmeyen, yenilgi tanımayan, mücadele edip her şeyi öldüren, yırtıcı ve korkusuz annesinin gelişini bekledi.